Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında sönmez bir ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım Güçleri açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğimiz benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğimiz benim. Ben Türk çocuğuyum, gel gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, gel gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana vatan. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güçleri. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim.
Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir dün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Atatürk'ten bir armağan.
Yoksa tutsak olurduk senden. Bugün yirmi üç Nisan,
Hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bu devletin Yüce Cumhuriyet Sahibiyiz çocuklar.
Bunları koruyacak bir ikiye uyacak yine biziz çocuklar.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdun inan sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Yüzüncü yıl. yirmi üç Nisan'ı bizlere armağan etti atam. Yüz yıl önce de dediği gibi şimdi de çocuklar gülsün diyor yükseklerden atam. Bu dünyanın en mutlu, en güzel bayramı. Çünkü yirmi üç Nisan dünyadaki tek çocuk bayramı.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufuklarız. Sevgi, saygı, ulu doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, ulu doluyuz, doğruluktur yolumuz. Ufukları, başları hep yukarı, hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
Bizim günümüz, heyecan gurur dolu içimiz. Atatürk'ün bize emaneti kutlu yirmi üç Nisan'ımız. Her yer neşe dolu, e, mutluluk dolu. Sokaklara asıldı bayraklar, coşkulu tüm çocuklar. O şerefli yirmi üç Nisan, saygıyla anarız atamızı. E, kovdu bütün düşmanları. Atamın emaneti Cumhuriyet çocuklarıyız biz.
Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'e armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Kağıttan fener yapalım, sınıfa asalım.
yirmi üç Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Özgürlüğe kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Al kırmızı Türk bayrağımızla, ay ve yıldızınla, baharla, çiçekle yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan, atalarımızdan armağan, hayali çocuklar var. Bugün bizim bayram. Yüzüncü yılımız bütün çocuklar kutlu olsun.
Heyecan, gurur dolu içimiz. Atatürk'ün bize emaneti kutlu yirmi üç Nisan'ımız.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Ki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan, rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dilimiz. Ne olsa dünyamız, ortak gezegenimiz. Aynı kıtadan gelip hep el ele verelim. Büyüklere barışı gelin de biz gösterelim. Silahlar hep sussun, çiçekler ise hep açsın. Hep bir olsun gücümüz, aç kalmasın çocuklar şu üç günlük dünyada. Sevgi ve dayanışma ortak ilkemiz olsun. Sağlıklı ve özgürce gönüller sevgi dolsun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı tüm dünyaya kutlu olsun.
Hey! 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 Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kut- yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bu sene yirmi üç Nisan'ı kutlayamadığımız için şiir yazdım. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan geldi. Çocuklar çok sevindi, sınıfımızı süsledik, coşkuyla dans ettik. Meclisimiz açıldı, egemenliğimiz sağlandı. Atatürk bu bayramı bizler için kazandı.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldıyor, coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan, Büyük Türk milletinin coştuğu gündür bugün. Her yirmi üç Nisan'da yapılır sanki vatanda bir düğün. Büyük bir huzur kaplar bütün yurdun üstünü. Bayrak, flama, çiçekler bugünün özel süsü. Atamız armağan etmiş bize bu mutlu günü. Sevinelim, coşalım her yirmi üç Nisan günü.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyet kavuştu. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.